Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi indirdiğimiz modellere bir bakalım. Binamızı indirdik ve biliyorsunuz otobüs durağımızı indirdik. Şimdi bu ikisini şöyle bir keselim arkadaşlar. Buradan klasörümüze bir gelelim. Şöyle eğitim seti klasörümüzü açalım. Buradan da buraya yapıştıralım. Bunları arkadaşlar sağ tıklayıp klasöre çıkartıyoruz. Bu işlemlerden sonra bu ikisini silebiliriz artık. Şimdi yenileyelim. İlk olarak şu modelimize bir bakalım arkadaşlar. Şunları alalım. Yine CTRL-A, CTRL-X yaptık. Kesme işleminden sonra buraya yeni bir klasör açalım arkadaşlar. Maps BG diyelim. Yedek demeyelim de BG diyelim. Şöyle alt tire bina. Yani background bina anlamında. Buraya yapıştırdıktan sonra diğer klasörlere bir bakalım arkadaşlar. Şunu da keselim. Yine buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tamam. Şunları silebiliriz. Bunları da silebiliriz. Diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Durağımıza bir bakalım. Yine burada şu HDR sanırım. Bunu ya da HDR görsel tarzında bunu bir alalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Bunu bir keselim. Buraya bir yapıştıralım. Yine aynı şekilde buradan bakıyorum arkadaşlar diğer kaplamalarımıza. Bunları da şöyle seçelim. Tamamını ardından CTRL-X, sonra yine map klasörüne şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi modellerimi alacağım tek tek. Önce şu otobüs durağımızı bir alalım. Şöyle bir yapalım. Bir saniye. Şöyle top ekranından yerleştirelim. Evet, merge diyorum arkadaşlar. Bekleyelim, geldi. Şöyle bir yaklaştıktan sonra bir ekranda dönelim arkadaşlar. Bakalım şu yol bize lazım değil. Önce şu yolu bir silelim. Grubu bir açalım. Open. Ardından yolu seçip siliyoruz. Şimdi grubu kapatalım. Şöyle yeniden top ekranına geçtim. Ne yapıyorum? Şöyle bir getiriyorum. Hemen durağımızı yukarı doğru çekelim. Yerleştirme işlemini yapacağım şu an. Döndürelim şöyle bir. Yine top ekranından döndürelim. Şu şekilde ölçülü döndürmek için A'ya basıp Angle Snap Toggle'ı açabiliriz. Evet. Kapatalım. A'ya basıp tekrardan.
Yine bir otomatik kayıt işlemi var. Evet, şöyle bir dönelim. Tamamdır. Şöyle de yaklaştırdık mı iyi. Biraz yukarı kaldıralım. Kaldırımla iç içe geçmesin arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Durağın boyu güzel görünüyor. Yani hani sorun olacağını sanmıyorum. İşimizi görecektir. Şurada şöyle bir bakalım. Bu bölümde chamfer box kullanılmış gördüğüm kadarıyla. Şu bölümde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani daha farklı bir şey de olabilirdi model olarak. Neyse. Bakın burada reklam panosunda terslik var arkadaşlar. İsterseniz bunu düzeltelim. Open diyelim. Şunu bir açalım. Materyal editörümüzü açıyorum. Damlacıkla materyal alalım. Bu üzerindeki cam materyali sanırım. Yani gördüğüm kadarıyla bu işimizi görmez. Bakın. Bunu bir isterseniz Hide Selection'la gizleyelim. Şuradan şu malzemeyi alalım. Geldik. Diffuse'a girelim. Buradan da tile kısmına bir bakalım. İşimizi görmedi. Şuradan 90 yapsak. Yok, işimizi görmeyecek. Rotate yapacağım arkadaşlar. Yani rotate'ten ziyade mirror yapacağım. Olmazsa buna şöyle bir mirror deneyelim. Bu da işimizi görmedi. Biz en iyisi UV map ekleyelim. Oradan yapalım arkadaşlar. UV map'i de şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt buradan UV map değil de şu şekilde. Bu da burayı da çevirecektir. Dolayısıyla poligon modunda poligon içerisinden seçip UV map verelim. Evet, değişti görüyorsunuz. Bakın burada düz. Öbür tarafta. Bunu hemen poly'e çevirdik mi sorun kalmayacaktır. Evet, bu kısmını düzelttik. Şimdi tekrardan unhide all yaparak camımızı getirelim ve grubu kapatalım. Grubu kapattım. Şimdi otobüse bir bakalım şöyle. Otobüsü biraz ileri alalım. Hani uzak açıdan bakacağımız için ona uygun olsun ve durakta görünür vaziyette olsun. Belki durağı biraz sağa doğru çekebiliriz. İyi gibi. Belki biraz daha bir kopya alarak destekleyebiliriz burayı. Instance yapalım arkadaşlar. Top ekrandan bu durağı da ayarlayalım. Yani şöyle düşünün. Hani iki tane durak bu kadar yan yana olmaz ama birisi farklı bir bölgenin durağı, birisi farklı bir bölgenin durağı. Dolayısıyla biliyorsunuz bu tarz duraklar yan yana olabiliyor. Bunu yapabiliriz. Şöyle kameraya geçelim bir. Kameramıza geçtik. Şöyle bir render butonuna basalım. Evet. Durak ileride görüyorsunuz, görünüyor. Gayet güzel. Aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle bir damlacımızı alalım. Bir yol kaplamamıza bir bakalım. Şu an yolu alamadım. Şunu bir gizleyelim. Alttaki tabanı seçiyorum. Yine yanlışlıkla. Bir daha seçelim. Yine olmadı. Bakın yol kaplaması değil, asfalt değil. Binanın altındaki kaplama. Onu bir gizleyelim Hide Selection'la. Şimdi tekrardan damlacıkla bir yol kaplamasını alalım. Yol kaplamamızı dediğim gibi düzelteceğiz. Şöyle biraz yansıma verdim arkadaşlar yol kaplamamıza ve flulaştırdım, yani glossiness verdim.
Şöyle bir bakalım nasıl bir etki olacak. Yine bir görelim. Yani yağmur yağmış, yağmur sonrası yerdeki yansımalar olur, asfalttaki yansımalar. O tarz. Bakın yansımalar geldi. Görüyorsunuz şuralardan. Mercedes'in altından görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu tabii detaylandırmamız lazım. Biraz daha böyle farklı bir kaplama yapalım. Buraya mix verelim arkadaşlar. Mix. Ve bunu birinci bölüme yapıştıralım. İlk asfaltımızı görüyorsunuz. Bunu yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi Color 2 kısmına bir kaplama atacağız. Color 2 kısmına. Buraya da arkadaşlar bunun kopyasını getirebiliriz. Duruma göre de değiştirebiliriz. Bakacağız. Yukarı çıktım. Şimdi beraberinde bu ikisi atandıktan sonra bu ikisini mixlememiz lazım. O da var yani. Birinin yansımasını değiştirelim şöyle. Mix'e tıklayacağız arkadaşlar ve mix üzerinden devam edeceğiz. Şimdi gelelim bitmap. Buradan da elimde bulunan kaplamalara bakacağım. Şöyle. Nerede klasörümüz? Texture bölümüne gelelim. Dirt Mask. Buradan sağ tık, büyük simgeler. Buradan bir bakalım. Islak asfalt arıyorum arkadaşlar. Şöyle bir roadbed yazalım Google'dan. Roadbed texture. Yani kafamda şu an o var. Islak asfalt ne tarz bir şey bize lazım onu göstermek istiyorum size. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz, bakın buna benzer bir şey lazım bize. Yani bu tarz bir şey kullanmamız gerekiyor ıslak asfalt için. Şimdi Google'dan geçelim. Bende olması lazımdı. Bir bakalım arkadaşlar. Mesela şunu kullansak nasıl olur? Örneğin. Mesela. Tabii bu az önce gösterdiğim gibi değil. Daha keskin hatlara sahip. Ama görebiliriz. Ekledim şu an. Şu an etkisini pek göremiyorsunuz. Neden? Çünkü kaplamalar aynı. Şimdi bu 2 numaralı kaplamayı bir isterseniz değiştirelim. Şöyle bakalım, başka bir asfalt seçelim. Asfalt diffuse şu nasıl bakalım. Şöyle bir daha render butonuna basacağız. Tekrar bir göreceğiz hani neye benziyor. Ama öncesinden şöyle bir kaplamayı da isterseniz görelim. Bakın bu da dirt mask'ımız. Yani nasıl bir etki çıkacağını şuradan görelim. Yani tekrar render alıyoruz. Yani çok farklı ve değişik bir kaplama oldu. Güzel bir kaplama oldu aslında. Ama dirt mask biraz fazla gibi. Yani hani çok sık gibi geldi bana. Bunu kullanabiliriz belki. Hani olabilir. Ya da dirt mask'ı değiştirebiliriz. Az önce gösterdiğim gibi bir şey seçebiliriz. Şöyle bir aşağı inelim. Bakın şu GGG yazan arkadaşlar. Bunu bir seçelim. Bakın şuradan da görüyorsunuz zaten. Hemen tekrardan gösterdim kaplamayı. Tabii şu an kaplama çok sık arkadaşlar. Kaplama çok sık. Ne yapmalıyız? Bakın görüyorsunuz kaplamamızı. Ne yapmalıyız? Map channel'ını değiştirelim. Buna bu farklı UV map atacağız. Map channel'ı 3 yaptık. Şimdi gelelim şöyle kapatalım şunu.
Gelelim UV Map'e. Yeni bir UV Map atacağım bunun üzerine ve Map Channel'ı ne vereceğim? 3 vereceğim. Böylelikle buradakiyle editördekini eşleştirmiş olacağım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz eşleşti. Buradan da uzunluk değerini bir girelim. 10'a 10 mesela. Gördüğünüz gibi. Ya da 15'e 15. 150 oldu. 15 yapalım. Bazen yanlış giriyorum. Mesela bir daha render alalım. Bakalım neye benziyor. Evet, yani şuralardan görüyorsunuz. Yani hani ne olabilir? Olabilir yani, idare eder olabilir. Bir bakalım. Ama değişikliğe de gidebiliriz yani. Bu tam istediğim gibi değil. Bunu buraya da bir atalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha render alalım. Çünkü bu bölüm bakın siyah görünüyor dediğim gibi. UV map olmadığı için arkadaşlar bu arada. Bakın orada da görüyorsunuz. Yüzeyde oluşuyor. Durduralım renderımızı. Yukarı çıkalım tekrardan. Bu kaplamayı değiştireceğim arkadaşlar. Farklı bir kaplama bakalım. Asfalt kaplaması. O biraz siyah gibi geldi bana. Yani daha farklı bir kaplama bakabiliriz. Farklı bir malzeme kullanabiliriz. Yakın renkler olabilir arkadaşlar. Yakın renkler. Yani yakın bir asfalt kaplaması olabilir. Bir onlara bakalım. Bu çünkü bizim için neden önemli arkadaşlar? Hani daha güzel bir görüntü göstermek için önemli. Buradan hangisi olabilir? Asfalt 01 olsa. Bu zaten bizim kullandığımız. Şunu alabiliriz. Soldaki. Şunu arkadaşlar. Bir daha render alalım. Yani güzel gibi görünüyor. Ama UV map'i arkadaşlar yeterli değil gibi. Şöyle bir şey yapsak. Render'ı durdursak. Şöyle bir yukarı dönelim. Şöyle arkadaşlar tekrardan bir yansıma ayarlarına bir bakalım. Yansımayı biraz daha arttırdım. IOR değerini şöyle 2 yaptım arkadaşlar. Tekrar bir render alalım. Bir duralım bakalım. Şu şey de aklıma geldi şimdi, hani sıklık muhabbeti. Şunu arkadaşlara bir değiştirelim UV map'ini. 10'a 15 yapsak ya da evet 15 yapsak. Bir daha bir render alsak. Ya şu bölüm biraz sünmüş gibi görünüyor ya arkadaşlar, o yüzden. Tekrar render tuşuna basalım. Evet. Islak zeminimiz kötü değil. Şunun aynısını buraya da atalım arkadaşlar.
Şu şekilde seçemedim. Ya da seçip zaten atmıştık. 10'a 15 yapalım. Hiç gerek yok. Aynısı olsun yani kaplamalarımız arkadaşlar. Yoksa diğer türlü sıkıntı. Şimdi yol çizgilerimizin kaplaması için bir bakalım arkadaşlar. Yol çizgileri dediğim gibi daha önceden eskitme bir görüntü verelim. Yani hani üzerinden araçlar geçmiş, bazı bölümler silinmiş. Yine aynı şekilde mix yapıyoruz arkadaşlar. Bitmap'e geliyoruz. Bitmap'ten yine burada kaplamalar kullanacağım arkadaşlar. Şimdi buradan bir bakalım. Daha çok böyle hani eski bir görüntü arıyorum arkadaşlar. Konkret bir görüntü olabilir. Beton görüntüsü. O tarz bir şey de olabilir. Şuradan bir bakalım. Map içerisinde var mı? Ya da texture klasörümüzden bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Gezelim. Şunu alabiliriz belki. Başka dirtler olabilir. Şunu aldım arkadaşlar. Şunu tekrardan geçelim. Ne yaptım arkadaşlar? Kaplamayı düzelttim şu an. Nasıl düzelttim? Yani hani o mask benim klasör içerisindeydi. Onu tekrardan bizim klasör içerisinden göstereyim dedim. Amacım oydu. Şimdi tekrardan gelelim. Bakalım, seçtik şimdi. Yani blur değerini düşürelim biraz arkadaşlar. 0,01 yaptım. Sağ tıklayarak. Bu görüyorsunuz bir konkret kaplama. Yani beton zemin kaplama gibi bir kaplama. Ground görüyorsunuz. Bitmap'ten tekrardan şöyle gelelim. Map klasöründen başka bir kaplama vereceğiz şimdi arkadaşlar. Biraz daha beyaz renkler içeren bir kaplama arıyorum şu an. Yani yol çizgisi biliyorsunuz beyaz. Yani tıpkı şuradaki gibi, bakın şu örneğe bir bakalım isterseniz. Şuradan aç diyelim. Bakın şurada beyaz olacağı için yer yerde bakın silinmiş. Alttaki yol görünüyor. O tarz beyaz bir kaplama. Bakın şu nasıl? Yani bu işimizi pek görmez. Şuna bakalım. Bunu alalım en iyisi biz. Görmez dediğimiz işimizi görecek gibi. Bitmap'e gelelim arkadaşlar. Şunu seçtik. Şimdi tekrardan bir bakalım. Yukarı çıktık. Bir bakalım nasıl etkiledi. Yani bizim yol çizgilerimizi, yaya geçidimizi. Yaya geçidi zaten arkadaşlar. Burada etkiyi verecek olan yaya geçidi. Şimdi bakın hemen etkisi görüldü. Ama aralıklar sık bakın görüyorsunuz. UV Map'ten kaynaklı yine tabii ki. Bunun da düzeltmesini yapmamız gerekiyor. Şurayı bir Region Render'la render alalım. Tabii buradan da yine Map Channel'ını biz ne yapıyoruz? 3 yaptım hemen. Ve şunu seçelim. Buna hemen UV Map'ten ne yapıyorum? 3 yaptım. 3 yaptıktan sonra gösterelim malzemeyi. Şöyle tek başına bir bakalım. Perspektif ekranından.
Evet, şimdi bakalım tekrardan End Isolate. Aynısını buraya atacağım. Yanlış oldu. Geri alıyorum arkadaşlar. Ctrl Z. Yani şu yol çizgilerini seçmem lazım. Şununla birlikte ayrıca seçeyim ki daha kolay olsun. Şimdi evet, Isolate. Şuradakiler de vardı. Bunları da unutmayalım. Gerçi bunlar görünmeyecekler ama yine de seçelim arkadaşlar. Wireframe modunda şöyle seçelim. Yeniden Alt Q yapıyorum arkadaşlar. İzole ettikten sonra UV map'leri atıyorum. Evet. Burada da yine UV map'e dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle değer girelim arkadaşlar. 20'ye 20. İyi gibi görünüyor. Bakalım. Buradakilerine de bir değer girelim. 20'ye 20 girdim buraya da. Şunlara da bakalım arkadaşlar. Bunlar da aynısı olacak. Dolayısıyla bunları tut sürükle bırakla şöyle atayabiliriz. Tekrardan tut sürükle bırak. Evet. Son bir tane daha var. Bunu da yapalım. Tamam. Dediğim gibi zaten çok görülmeyecek ama biz yine de yapalım. Kameraya geçelim şöyle. Standart kameramıza. Render tuşuna basıyorum. Bakın şöyle. Şimdi sahneyi bir açalım. Region Render'ı kapatalım. Tekrar render butonu. Evet, daha güzel görünüyor arkadaşlar. Yani biraz daha iyi. Şunların yönünü bir değiştirsek, swap yaptım arkadaşlar. Şurada fazla beyazlık var. O beyazlıklar bakın yer değiştirdi şu an. Ortalar daha beyaz. Kenarlar daha böyle silik gibi arkadaşlar. Hemen şöyle malzememize bir geliyorum arkadaşlar. Şimdi bunun hemen şöyle basic parametre kapatalım. Maps bölümünü açalım. Buradan da hemen opacity kanalına geliyorum. Neden opacity? Şimdi daha araçlar üzerinden geçmiş ve silikleşmiş gibi göstermek için arkadaşlar bir kaplama atacağım. Siyah beyaz bir kaplama, dirt mask. Böylelikle opacity kanalında bu attığım kaplamayla sanki yer yer görünmeyecek arkadaşlar. Bu da sanki insanlar üzerinde yürüdükçe daha ne gösterecek? Doğal gösterecek. Atama işlemini yaptıktan sonra bir bakalım. Yine bu sık oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir de bunu değiştirebiliriz belki. Masaüstü şöyle textures. Böyle daha dikine bir kaplama bakalım arkadaşlar. Dirt mask. Dirt mask altından bakalım hangisi olabilir. Hangisi olabilir? Şu olabilir. Şu tarz kaplama var arkadaşlar. Daha dikine. Evet, bakın şu olabilir aslında.
Zaten başka da yok gibi. Bunu seçelim, bir kopyala. Buradan ne yapalım? Biraz dondu arkadaşlar. Bekleyelim açılmasını. Kayıt yapıyor arkadaşlar o esnada. Masaüstü map buraya hemen yapıştıralım arkadaşlar. CTRL V. Ve bunu seçiyorum. Bunun da yönünü düzeltmem lazım arkadaşlar. Yani hani yönü farklı olmalı. Bunun da map channel'ını 4 yaptım. Şimdi şöyle yapalım. Seçelim. Ve UV map içerisinden buna hemen 4 veriyorum arkadaşlar. Map channel'ı 4. Şöyle top ekranından olmazsa bakalım. Hemen ne yapacağım? Bakın yön ters gibi. Bunun yönü değiştirmeliyiz. Gizmosundan arkadaşlar şöyle. Yani şöyle bir şey istiyorum ben. Silikleşmeler böyle olsun. Böylelikle daha doğru olur arkadaşlar. Şimdi yol çizgilerin boyu şeklinde. Tekrar bir render alalım. Evet, daha iyi oldu. Kesinlikle daha iyi oldu. Şu bölümden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet doğal bir şekilde silinmiş. Yer yer görünüyor, yer yer görünmüyor. Şöyle bir kapatalım. Tabi bunu attık ama diğerlerine de atmamız lazım. Hemen seçiyorum arkadaşlar. Şöyle seçemedim. Top ekranına bir geçelim. F3 modunda hemen bunu seçip yine bir UV map 4 yapacağım bunu da. Burada da yine ne yapmalıyım? Değer girmeliyim arkadaşlar. Yükseklik, genişlik değeri, genişlik ve uzunluk değeri pardon. Bu değerleri girdim. Bakalım böyle 5 5 nasıl duruyor. Bunu tekrar değiştirebiliriz ama bir bakalım. Unhide al. Tekrardan render butonu. Zaten o hani yolun kenarında o iç kısımlarda kalacağı için çok görünmeyecektir arkadaşlar. Yani hani detay açılardan alırsanız render falan oralarda falan kullanabilirsiniz. Stop yapalım şöyle. Yukarı çıkıyorum tekrardan. Şöyle tekrar. Bunun bir bump kısmına bitmap'ten asfalt bump atsak arkadaşlar. Şöyle. Tabi bu attığımız biliyorsunuz yol çizgimiz arkadaşlar. Bunu şöyle çıkalım. Değer olarak 200 çok oldu. Çok oldu değer ama bir bakalım. Yine damlacıkla arkadaşlar alıyorum şöyle. Yine yolumuzu alalım, asfalt kaplamamızı. Buradan geliyorum asfalta.
Aşağı inelim. Yine Options yanlışlıkla açtım. Kapatalım. Şuradan Maps'i seçelim. Bump kısmına Bitmap. Yine az önce attığımız asfalt bump'ını kullanabiliriz. Tamamdır. Göster dedim. Bakın görünüyor şu an. Arkadaşlar yani yolumuzu attım şu an kaplamayı. Yukarı çıktım. Bump kısmı burada. Değer olarak 10 verdim bunu da. 20. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, asfalta bump girince daha güzel bir etki oluşturuyor arkadaşlar. Şu an çok net belki göremeyebilirsiniz ama problem değil. Çünkü post prodüksiyon aşamasında falan çok daha iyi görünecek inşallah. Özellikle yüksek çözünürlüklü render aldığımızda da. Şimdi buraya bir araba daha ekleyelim arkadaşlar. Şu Mercedes'i kopyalamak istiyorum. Kopyalayalım. Bunu instance yapalım. Yok, copy yapalım çünkü boyasının rengini değiştirelim. Döndürelim şöyle. Hani amacım çokluk oluşturmak arkadaşlar. Biraz daha böyle farklılık olsun. Şöyle gelelim, malzemesini bir alalım damlacıkla. Car paint materyalini. Şimdi bu materyali değiştirirsek diğeri de değişecektir. Get material desek olmaz. Şöyle üzerine yapıştırdım. Tamamını atarsam hata. Grubu bir açalım arkadaşlar. Grup open. Seçiyorum. Şu bakın ayırdığımızda görebilirsiniz. Şimdi bunu atacağım arkadaşlar. Bunun üzerine de ne yapacağım? Rengi değiştirebilirim. Base color'unu böyle siyah tonlarında bir Mercedes yapalım. Evet. Yani siyah bir araba olsun. Farklılık olsun arkadaşlar. Kameraya gelelim. Ve tekrardan bir render butonuna basmadan close diyelim. Grubu kapattım. Birazcık öne alıyorum. Şöyle Mercedes'imizi. Tekrardan top ekranına bakalım. İç içe geçmiş. Şu araya alalım. Evet. Tekrar kamera. Şöyle bir çektim. Evet. Tekrar render butonu. Bakalım nasıl olmuş. Bayağı bir düzenleme yaptık bu arada. Yani yol kaplamamızı geliştirdik. Islak asfalt, işte aracı ekledik. Diğer bölümleri, yaya geçidi falan. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Evet. Bu da tamam sanırım. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde diğer kısımlara geçeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.